Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi ne yapmayı planlıyor açılımı hazırlıyorum. Birinci deste, ikinci deste. E, destelere başlamadan önce şunu da söyleyeyim, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, orada da deste seç paylaşımları ya da günlük tarotla ilgili e, bir takım paylaşımlar yapıyorum. Aşağıdaki açıklama kutusundan ulaşabilirsiniz. Kişiye özel açılım yaptırmak isterseniz de e, bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Evet, şimdi e, ben seçtiyseniz ikinci desteği şöyle kenara alıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizle ilgili, sizin ilişkinizle ilgili, geleceğinizle ilgili ne yapmayı planlıyor? İlişki olmak zorunda değil bu arada, tekrar aynı uyarıyı yapayım. Ee, ex partneriniz olabilir, sevgiliniz olabilir, sevgili adayı olabilir, aklınızdaki kişi olabilir, hiç fark etmez. Ee, sizle ilgili ne yapmayı planlıyor buna bakacağız. Öncelikle çok güzel geldi. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Kartlar çok güzel. Ee, evet, şimdi başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin e, sizin hakkınızdaki düşüncelerinden başlayalım. Düşüncelerinde hem geçmişte hem de e, bugününü de kapsayan, yani bugününün de bir bölümünü kapsayan düşüncelerinde e, sizle bir aile olmak ya da aile olmuşsanız, yani bir evlilik varsa aranızda, e, bunu ilerletmek, daha mutlu, daha huzurlu bir aile hayatı yaşamak e, ya da en azından ayrıldıysanız barışmak, sevgiliyseniz e, bir üst kademeye taşıma ilişkiyi, hep bu, bu şekilde fikirler varmış. E, ama ne yazık ki ilişki içerisindeyken bunları tam olarak gerçekleştirememiş. Yani e, hayata geçmemiş, planlanamamış bir hayal olarak kalmış karşınızdaki kişinin aklında. Aslında e, dediğim gibi bugün hala biraz bunu düşünüyor olabilir. Yani özellikle ayrıysanız ya da iletişim kopukluğunuz varsa bunu düşünüp böyle biraz buruk hissediyor olabilir. E, çünkü sizle ilgili yapmak istedikleri varmış ama yapamamış. Tabii yapamamasının sebebi de biraz daha kendisi. E, çünkü şöyle, yani mesela evlilik diyelim. Evlilik planlıyorsunuz ve evlilik istiyorsunuz. Karşılıklı konuştunuz. Ama karşınızdaki kişi e, ilk başta çok fazla umursamamış ve biraz böyle ertelemeye çalışmış olabilir. E, evet ben de istiyorum ama şimdi bunu konuşmanın zamanı değil. Şimdi daha fazla e, düşünmem gereken şeyler var. Başka sorumluluklarım var, önceliklerim var gibi e, şeyler söyleyip böyle bu durumu savuşturmuş, kaçmış olabilir. E, zaten çok önemli bir karar e, verme sürecindeymiş. Bunu düşünüp konuşmak istemiş ama nedense böyle e, elinden gelmemiş. Hmm, Elinden gelmemesinin sebebi de biraz böyle kendi kendini kısıtlaması sanki. Çünkü e, sizden ona giden bir olumsuzluk görmüyorum. Yani böyle çok sıkıştırma, çok e, hadi ne zaman gibi böyle karşı tarafı daraltacak şeyler yaptığınızı düşünmüyorum. Aksine karşı taraf kendi kendine böyle olumsuz düşüncelere dalmış olabilir, geçmişini düşünüyor olabilir. Geçmişte bazı olumsuz tecrübeler yaşadıysa sizle iyi giden ilişki bile olsa sizle olan durumu biraz gözünü korkutmuş olabilir. O yüzden belki hemen karar vermek istemiyordu. Belki de e, hızlı bir süreç olmasa bile iyice düşünüp taşınmak istiyordu. Bir de böyle biraz e, geçmişe takılı kalan bir karakter olabilir karşınızdaki kişi. Çünkü e, kılıç beşlisinin altında kılıç beşlisi. Yani gerçekten olumsuz düşüncelere çok, çok takılmış. E, belki sizin aranızda geçmişte yaşanan şeyler kafasını karıştırmış olabilir. İşte mesela biz geçmişte böyle böyle olumsuz şeyler yaşadık. E, çözüme kavuşamayan bir şeyler oldu, kavgalar oldu ya da aileyle ilgili bazı problemler oldu. Evlenirsek bu sefer nasıl olur gibi e, düşüncelere kapılmış olabilir. Yani evlilikle ilgili, evlilik olmasa bile barışmakla, arayı düzeltmekle ilgili hep olumsuz yaklaşmış. Evet, bir istek var ama bu isteği destekleyen bir şey e, yok karşı tarafta maalesef şimdilik. E, çünkü kendi kendini baskılayan, kısıtlayan ve böyle olumsuz şeyleri kendisiyle bile konuşamayan, konuşmaktan kaçan, korkan, çekinen biri var karşınızda. Siz böyle ondan e, açık olmasını bekledikçe, böyle açık açık bir şeyleri konuşalım, çözelim, konuşarak e, böyle üstünü kapatmadan gerçekten derinine inerek çözüme kavuşturduktan sonra hayatımıza devam edelim şeklinde bir şeyler istiyor olabilirsiniz karşı taraftan. Yalnız e, karşınızdaki kişi size bunu verebilecek biri değil. E, büyük ihtimalle böyle sessizliğe gömülen, kendi içinde çözmeye çalışan, sürekli e, eski kötü hatıralara dalan e, ve bunları bugününe taşıyan biri olabilir. Biraz da böyle depresiflik var. E, karşınızdaki kişi su gruplarından biri olabilir bu arada. Özellikle balık burcunu temsil eden bir kart var burada. E, tabii balık burcu olmak zorunda değil ama o burcu da çok çağrıştırıyor gerçekten, böyle alıngan ve sürekli e, geçmişe takıntılı bir şekilde geçmişteki hatıralara tutunan bir karakter olabilir karşınızdaki kişi. Şimdi sonuç olarak e, çok güzel bir barış, bir e, artık her şeyi konuşup çözme ihtiyacı ve teklifi görebilirsiniz karşı taraftan. E, barış kesinlikle karşı taraftan gelecektir diyemiyorum aslında. E, bir Sorunları çözme, arayı düzeltme yaşanacaksa bu karşılıklı olacaktır. Ama e, karşı taraftan da gelme ihtimali var tabii ki. Ama kesinlikle diyemiyorum burada. E, çünkü dediğim gibi böyle kafası biraz allak bullak olmuş. İsteği farklı yönde, yaptıkları ve yapacakları farklı yönde. Biraz da böyle sizin ondan e, yapabileceğinden fazlasını istediğini, istediğinizi düşünüyor olabilir. E, sanki böyle beklentileri çok fazla, benim üzerime biraz e, geliyor gibi düşünceleri de olabilir. Aslında öyle bir şey görünmüyor. Sizin e, çok üzerine düştüğünüz görünmüyor ama karşı taraf böyle e, ne yapacağını, ne diyeceğini şaşırmış. Kendi kendini baskılıyor. Kendi kendini böyle bir e, esir almış, eski duygulara bağlamış durumda. Ama ne yapacağını, nasıl çıkacağını ya da neden bu şekilde davrandığını bilemediği için belki içten içe e, hafiften sizi de suçluyor olabilir. E, benimle yeterince ilgilenmedi tarzında. Ama sonuç olarak şöyle bir şey söyleyeyim. En nihayetinde size hak verecek. E, sizin haklı olduğunuzu, istediğiniz şeylerin çok yerinde olduğunu, çünkü bir ilişki içerisindesiniz ve e, haklı beklentileriniz var. Bunu da göz önünde bulunduracak ve artık daha sağlıklı düşünmeye başlayacak. Planlarında gerçekten bir küslük varsa e, barış ya da e, evlilik düşüncesinden bu zamana kadar kaçtıysa kendi kafasını topladıktan sonra direkt olarak kendisi gelebilir evlilik konuşmaya. Ya da e, bir anlaşmazlık, soğukluk durumu varsa kesinlikle bir arayı düzeltme var diyorum. E, şimdi kupa ikilisi daha çok Haziran-Temmuz arasını temsil eder. Ama burada asılan adam da olduğu için ben en yakın tarih böyle e, Şubat-Mart diyorum. Balık burcunda temsil ettiği için daha çok Şubat e, zamanını söyleyebilirim. E, tabii biraz zaman alacaktır. Özellikle yeni baş, yani yeni yeni başladıysa bu anlaşmazlık, küslük durumu biraz zaman alacaktır. Ama sonuç çok güzel. E, hatta kendisinin gelip böyle e, güzel şeyler teklif edeceğini söyleyebilirim. Tabii ki az önce söylediğim gibi kesinlikle kendisi gelmeyecektir ama e, ya şöyle söyleyeyim aslında, bir barış olacak, karşılıklı anlaşmaya varılacak ama karşı taraftan mı gelir, sizden mi gelir bilemiyorum. Burada şimdi onun tarafında kupa ikilisi geldiği için ondan gelebilir ama olumsuz da düşüncesi olduğu için kesinlikle ondan gelir diyemiyorum. Umarım anlamışsınızdır. Size gelen e, melek mesajı: yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun, sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Yani sizlik e, bir durum yok aslında. Dediğim gibi karşı tarafın kendi kendini baskılaması ve sürekli kendi kendini üzmesi sonucunda sizin ilişkinize yansıttığı bir durum var burada. E, sonunda size hak verecek ve sizi ne kadar üzdüğünü, boş yere kırdığını e, görecek. Zaten istekleriniz karşılıklı olarak aynı yönde. Yalnız e, karşı taraf biraz bu durumdan fazla etkilenmiş, böyle bir bunalıma girmiş olabilir. Sonuçta her şey düzelecek, eskisi gibi güzel şeyler yaşanacak. Evet, birinci deste bu kadardı.
Şimdi ikinci desteğe geçelim. Bakalım ikinci destenin sahipleri, aklınızdaki kişi sizle ilgili ne yapmayı planlıyor? Sizin ilişkinizle ilgili, geleceğinizle ilgili ne yapmak istiyor? Arada bir küslük varsa, evet. Yani tekrar aynı şeyi söyleyeyim. Ee, ex partner olabilir, aklınızdaki kişi olabilir, şu anki sevgiliniz olabilir, e, sevgili adayınız olabilir, flörtünüz falan, hiç fark etmez. E, şu an sizinle ilgili ne yapmayı planlıyor? Bunu merak ettiğiniz biri varsa bu açılım size göre. Burada da başlangıç çok güzel. Aynı birinci desteki, destedeki gibi. Yalnız şöyle bir fark var. Ee, birinci desteden şöyle bir farkı var bunun. Burada gitmeye karar vermiş biri var. Karşınızdaki kişi böyle kafasında düşünmüş, taşınmış, artık neye inandıysa aslında ilişki güzel gidiyormuş. Ee, kendi hayatıyla ilgili büyük ihtimalle bazı e, aksaklıklar olmuş olabilir. Bu yüzden böyle bir karara varmış olabilir. E, gitmeye karar vermiş. Size ve ilişki arkasına dönmeye karar vermiş. E, bu süreç onun için de kolay olmamış. Bütün e, iyi ve kötü yanları düşünmüş. Böyle bir e, kendini dinlenmeye almış. Biraz böyle herkesten uzaklaştırmış. E, kafasını gerçekten sağlıklı bir şekilde dinlemek istemiş. Ondan sonra bu kararı vermiş. Yalnız bu karar gerçekten sizin anlamlandıramadığınız bir şey olabilir, karşı tarafın bu kararı. Çünkü ya her şey çok güzel gidiyordu, bir anda benden uzaklaştı. Acaba hayatında biri var mı diye düşünmüş bile olabilirsiniz. Çünkü e, yersiz bir vazgeçiş olmuş size göre. Aslında e, kupa onlusunun yanında bu kadar güzel ve e, gelecek vadeden mutlu aile kartının yanında kupa sekizlisinin gelmesi aslında biraz ondan destek alıyor. Yani şu şekilde e, güzel şey, güzel gidecek şeylerin olduğuna inanmış karşı taraf, dediğim gibi, ama kendi kendini böyle bir e, eli kolu bağlı hissetmiş. Çünkü e, bu güzel gelecek evet bizi bekliyor ve yapabiliriz de gerçekten. Çünkü birbirimizi seviyoruz, iyi anlaşıyoruz. Evlilikse evlilik, ileri taşımaksa ilişkiyi ileri taşımak, ailelerle tanışmak, her şeyi yapabiliriz. Evet ama acaba acele mi ediyoruz şeklinde bir korku sarmış olabilir karşı tarafı. Ee, güzel şeyler düşünüyorum. Çok büyük ihtimalle güzel şeyler de olacak ama ben korkuyorum. Ee, çaresiz hissediyorum. Kendi kendimi böyle esaret altında hissediyorum gibi e, bir sorun varmış gibi düşünmüş karşı taraf. Sonrasında bu sorunu da e, düşünmüş. Acaba hani böyle ben mi uyduruyorum? Benim e, korkularım mı buna inanmamı sağlıyor, yoksa gerçekten böyle bir durum var mı şeklinde çok düşünmüş. E, çünkü burada ciddi bir yola girilmiş gibi görünüyor.
Yani girilmediyse bile e, oraya doğru giden ciddi bir ilişkiymiş gibi görünüyor. Sadece flört e, aşamasında değil, gerçekten böyle gelecek vadeden şeyler konuşulmuş gibi. E, sonrasında böyle bir olay yaşanmış. Siz karşı tarafın bu gidişini, uzaklaşmasını ya da iletişimi koparmasını ya da hiç açıklama yapmadan gitmesini, hepsi olabilir. Anla, anla, anlamlandıramamış olabilirsiniz. E, çünkü gerçekten anlaşılmaz bir durum var. Karşı taraf sonrasında e, dediğim gibi bunu da düşünmüş, gayet e, analiz etmeye çalışmış. E, acaba bunlar benim uydurmam mı yoksa bunlar e, gerçekler mi? Sonrasında e, şöyle bir şey, size bir adım atmaya karar vermiş aslında. Yani sizle ilgili ne yapmayı planlıyor dediğimde bütün bu olumsuz süreçten sonra, kendi içinde yaşadığı olumsuz süreçten sonra sonucunda gerçekten olumlu bir karar vermiş ya da verecek. Vermeye hazır, hazırlanıyor. E, çünkü şöyle bir şey var. Hem e, kendinden çok emin olmayan bir şekilde maddesel bir teklifte bulunabilir size. E, yani sizin beklentinizi pek de karşılamayacak bir teklif olabilir bu. Hem de gerçekten e, kalbiyle duygusal bir teklifte bulunabilir. Ama ikisi de çok büyük e, böyle evlilik teklifi ya da aşk itirafı şeklinde olmayacaktır. İki kart geldi. Allah Allah. <laughs> Şöyle bir şey. E, şöyle bir şey. Evet, bir teklifle gelebilir size. Bir arama, bir mesaj alabilirsiniz karşı taraftan. E, yalnız bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Siz e, bütün bunları yaptığı için karşı tarafa kızgınsanız bir e, kavgaya tutuşacak olabilirsiniz. Öfkenizi kusacak olabilirsiniz. Bence değmez. Çünkü şöyle bir şey var. Altında da kupa şövalyesi. Zaten e, bu kişi yeterince duygusallaşmış. Hem bu kararı verirken hem bu karardan dönmeye çalışırken gerçekten çok duygusal bir hale girmiş. E, bir yandan maddesel etkilerini de düşünüyor. E, kendi hayatındaki iş konularını da düşünüyor olabilir. Çünkü böyle bir tepetaklak olma durumu olmuş ve karşınızdaki kişi de üzgün, öyle söyleyeyim. Ama siz eğer derseniz ki bana böyle böyle şeyler yaptı, e, umut verdi, yarı yolda bıraktı, bunun affedilecek bir yanı yok derseniz ve e, çok öfke dolu yaklaşırsanız karşı tarafa, e, bu, bu iş böyle devam edebilir. Yani sürüncemede, belirsiz ya da olumsuz sonuçlanmış bir şekilde bitebilir. Yalnız e, siz böyle biraz daha yapıcı, tabii bunu da hani karar size kalmış ama bekliyorsanız ve bir şeylerin düzelmesini siz de istiyorsanız e, şöyle bir şey önerebilirim.
Evet, e, zaten karşı taraf geldiğinde artık kontrol sizde olacak. Çünkü e, suçlu, hem suçlu olan hem de gerçekten suçluluğunu hisseden ve bunu kabul eden biri var karşınızda. E, geldiğinde de hal böyle olmaya devam edecek. O yüzden siz artık e, nazik bir üslupla, yani kendi, haklıyken haksız duruma düşmeyecek bir şekilde manevi gücünüzü kullanarak ve karşınızdaki kişiyi hala sevip bekliyorsanız bunu da hatırlayarak e, konuşursanız çok e, suçlayıcı bir şekilde böyle dediğim gibi e, doğru üslupla sağlıklı bir iletişim kurabilirseniz karşı taraf hem kendi e, hatasını anlayacak, bir daha yapmaması gerektiğini anlayacak. Çünkü size ne kadar mutlu olduğunu aslında biliyor. E, sadece bir bir hata, yani bilmiyorum neden olduğunu. Yalnız e, kavga etmemeye özen gösterin bence. Çünkü çok gergin bir enerji var. E, siz haklısınız aslında ama geldiğinde e, şey kafasında olmamalısınız. İşte reddet, reddetmek için gelmesini bekliyorum şeklinde bir e, beklemede olursanız, sevgi enerjisinde kalmazsanız aynı şekilde bu öfkeniz size de zarar verebilir. E, barışmak istiyorsanız da barışı da engelleyebilir. Dediğim gibi karşı taraftan bir adım var çok büyük olasılıkla. E, hem öncelikle böyle e, belli belirsiz bir şey olabilir. Küçük bir adım olabilir. Sonrasında gerçekten duygusal bir konuşmaya bağlanacak bir adım olabilir. Ee, yani sizle ilgili bunları yapmayı planlıyor. Sizin için gelen melek mesajına bakalım. Halloldu. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Ee, belki de bu ilişkinizin ya da e, ilişki olma aşamasındaki bu iletişiminizin bu süreçten geçmesi gerekiyordu. Bu zorlu yollardan geçmesi gerekiyordu. Dediğim gibi sonuç güzel ve bundan sonra çok büyük olasılıkla kontrol ve yönlendirme sizde olacak. Siz istediğiniz gibi yönlendirebileceksiniz ilişkiyi ve üzülmemek, yani bir daha böyle bir şeye kanmamak adına daha tecrübeli olacaksınız. İlişkiyi nasıl yönetmeniz gerektiği konusunda da bazı şeyler öğrendiniz. Bu kişi evet hala prens. Size gelirken de adım atarken de bunları size yaşatırken de hala prensti. Ee, ama olgunlaşacak. Demek ki böyle bir süreçten geçmesi gerekiyordu ilişkinizin. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.